Tabii üstadım. Şimdi benim e, hayat görüşüm şu. E, bir toplum bilim ve sanat adı altında iki tane kanadı vardır.
Hı hı.
Bu kanatlar birlikte uçarsa toplum devam eder.
Bilim ve sanat.
Bilim ve sanat. Birisi kırık olursa o toplum olduğu yerde kalır. Arkalarından yumurtalarını alırlar, farkında bile olmaz.
Hmm. Çok iyi.
Dolayısıyla bilim ve sanatın birlikte toplumu uçurması gerekir.
Evet.
Bu görüşten yola çıkarak dedik ki biz arkadaşlar hep birlikte karar verdik. Biz sanata ağırlık verelim, diğer ağırlık verdiğimiz hizmetler kadar.
Hı hı.
O da nasıl ağırlık verelim? Ee, gençler sanata düşkün aslında, çok da düşkün.
Evet.
Çok da emek harcıyorlar.
Yetenek de var.
Yetenekleri de var, çok yetenekleri de var. Ama ne oluyor? Gençler isim yapıp üç kuruş, beş kuruş para kazanana kadar o eserler koleksiyonerlerin eline geçmiş ve koleksiyonerler bu işin sonucunu almış oluyor.
Hmm. Ama sanatçılara bir şey kalmıyor.
Sanatçılara artık e, pek bir şey kalmıyor ya da ondan belli bir yaştan sonra kalıyor.
Evet.